Burada bir tek muska atak. Ha. Allah muskayı. Eşeğe gelip.
Eğitim istiyorum. Geçecek mi? Geçmeyecek bence.
Geri çekek.
<laughs> Yavrum benim be.
Hangi çar o?
Geçti değil mi? Sen. O, o, o ruh taşı nereden geldi biliyor musun? O ruh taşını Ergun abi düşürdü benim çandan getirdi buraya, ben de sana verdim abi.
Kesersin belki. Ha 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 ha.
Nereden bildin hemen ya? <laughs>
<laughs> Ha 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 ha.
Salim mi oldu, kötü niyetli mi?
Kötü niyetli de üzerimde soğutma şey vardı. Me- yaşam meyvesi vardır. Evet. Ova'nın o şeyini efsunluyoruz şimdi kolyesini. Zümrüt kolye basmış benden habersiz. Bak videoyu çekiyorum bak.
Bastıktan sonra söyledim abi.
Birinci geçti. İkinci geçti. Üçüncü geçti. Tut bakayım.
İşte şans, şanslı olunca
Çar değişiyorum. Evet şimdi dördüncü efsun atıyoruz. Vay dörtte dört. <laughs>
hiç mi yakmaz?
Vallahi ya. Şimdi sen bunun beşinci efsununu at.
Beş tane küre var sanırsam olur.
Alsana.
Bir saniye abi. Ninja ile geliyorum.
Ha pardon. Evet. Bu mu?
Hı hı.
Verdim.
Bence bu da tekte geçecek. Geçmedi. İki geçmedi. Üç geçmedi. Dört geçti.
Dördüncüden mi geçirdin?
Hı hı. Var mı abi onda değişme?
Var. Bir dakika.
Hadi hayırlısı gelsin bakalım.
Hadi. Hadi bismillah. Atıyorum. Attım. Abi kılıç, bıçak, pençe, H P.
On on deme abi.
Yani <laughs> ne desem bilemedim şimdi. on dört, on beş.
İyi. Bence çok iyi yani.
Bir de bin H P'si var.
Hangisi dört acaba?
Kılıç dört, bıçak on. Çok güzel abi bence.
Ha, güle güle kullan, hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah abi. O zaman bu artık satılık.
Bakayım. Kılıç on, çift elon. He yani.
Bir buçuk E P altı ok.
Yani. Evet.
Enkazda kalanlar var yazmış.
Şimdi Ankara ama Kirin ayakkabımıza sunuyoruz. Birincisi geçti. Yok, geçmedi. Eklendi diyor. Ha, kılıç savunması iki. Evet, bunu verelim. Diğer çarımıza geçelim. Evet, bunda da var bir tane. Hemen atalım. Bu da geçti.
Oldu mu dört efsun abi?
İki oldu daha. Tek efsunlar. Evet, üçüncü efsunu artırmamızı deniyoruz. Bu da geçti. Depocu neredesin? Evet, dördüncü efsunumuzu atıyoruz. Vay be, bu geceki şansa bak ha.
Hepsi geçiyor.
Vallahi. Neredesin?
Bu gece bir şeyler var. Buradayım abi.
Şamana mı veriyorum?
Şama şama. Bir de bir.
Vay, vay, vay. Bir de değiştirme atalım buna.
Şimdi geliyor H P, sersem, ok.
Sersemlik üç geldi. Çift elon geldi. on bin beş yüz H P, pençe dört geldi. Tüh.
Biraz sırt geldi.
Evet, değiştiriyoruz. Çift, bu ne ya? Çift el altı, yavaşlatma beş, bin H P, altı pençe.
Abi on yaralı hortlak var. Bir şey eder mi?
Yok be.
Düz.
Hortla kim ne yapacak?
dokuz bile değil yani.
İyi. Ha bu efsunlar ne ya? Bıçak altı, kılıç dört, bayıltma beş, saldırı hızı üç, oklardan koruma altı. Yani ilk efsun atma gibi efsun geliyor ya.
Sen sanırsın yeni eklemişsin.
Evet ya, bu ne?
Bence sen bir yıllık efsun değiştirme şansını benim kolye iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ejderha parşömeni buldum.
Neler buldum? Allah'ım ya. Bıçak altı, kılıç on beş, oka karşı on beş. Yemez.
Ben C H bire geçeyim mi abi?
Evet, son kez efsun atıyorum, bir daha hiç elemeyeceğim bu kirini. Evet. Yok arkadaş, bu nasıl efsun gelme ya? Bu kadar mı kötü olur ya? Gelen efsunlara bak şey Bayram. Pençe al, şu Allah aşkına bak sana göstereyim. Bayram.
Hasan abi.
Bayram şu efsunlara baksana.
Nerede?
Ninja'mı gösterdim.
Ne diyeyim abi?
Ya yok böyle bir şey ya. Atmıyorum artık. Seni kırmıyorum, bir tane daha atıyorum.
Bak bunda H P gelecek abi.
Abi yok böyle bir şey ya.
Gelmedi mi gene?
Al bak.
Kılıç on beş gelmiş. Bir de bu açıdan düşün abi.
Hayır git ya Bayram.
Bu başlangıç abi.
Hı. Evet görüyorsunuz arkadaşlar.
on beş dakika sonra
on beş dakika sonra bekliyoruz. Bakalım kaç olacak.
artı sıfır koyacağım.
Hadi bakalım. Görüşürüz.